Çorba şey yapalım.
Aslı oğlum nerede?
Bir daha bir kare daha çekelim yeterli olacak. Bir kare tam istediğim olmadı.
Aziz Allah, kazandı. Ayırmak üzere.
Öbür
İçmem yeni dedim ben sana, onu içem dedim.
O poşetin altındaydı herhalde. Tanışmadınız mı?
Hı hı, eritmedim.
Ne?
Akşam alırız. Tamam, gazeteci alırız.
3.30 4'e yakın çıkıyor onlar ya. Saatler değişiyor.
Daha saat 3'e geliyor, bir saat var.
Bir saat.
Ne destek olmaya çalışır. Elbette tabii kendi kurtulmuş olmanız en güzel.
Onun dışında yani bekliyoruz yani başka çare yok.
Sevindirici taraf tabii. Hı hı. Tabii.
Aslında bir bakıma güzel oldu sizin yanınızdayım.
Evet, bizim yanımıza da böyle bir fırsatın eline geçince gelmene çok sevindik.
O da Allah'ın bir takdiri ya.
Çok sevindik ya.
Ben Aslı'nın gelmesine çok sevindim. Aslı daha alışkın bizim yanımızda. Geçen sene yarı yıl kaldı. İkimiz daha bir alışkınız. <laughs> Allah razı olsun.
Aslı kızımın da gelmesi yengesinin tam bu kalp krizi geçirdiği sıkıntılı dönemde bizim için çok çok iyi oldu yani.
Yavaş lan.
Size de kahve getirdim.
Masaya koyuyorlar.
Sınıf öğretmeniydim. Şu anda 10 yıl oldu emekli olalı. Bu hastalık 30 yıldır bizim tabii ister istemez meşgalemiz oldu. 9 yıldır da yürüyemiyoruz. Yaptığımız bütün mücadelelere, tedavi yöntemlerine rağmen sonuç alamadık. Sonunda şimdi yürüyemez durumdayız. Zorluğunu anlatmak çok zor yani. Yaşamak lazım. Yani zorluğunu ifade etmek çok zor. Yani Allah kimsenin başına böyle sıkıntılar vermesin derim mesela. En kısa izahla ben 9 senedir 9 gece benim düzenli uykum yok.
Kaç yıllık evlisiniz?
40 yıldır evdeyiz biz. Evet.
40 yıl, 30 yılı mı işte?
Hemen hemen. Evet. Ama 9 yıldır asıl bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Yani daha önce zor zar kendini taşıyordu, gezdiriyordu. Birincisi yani Cenab-ı Hakk'a karşı bizim inancımız gereği kaderi ilahi hangi şartlarda imtihan oluyorsak önce buna bir teslimiyet göstermemiz gerekir diye düşünüyorum yani. Zira Cenab-ı Hak biz sizi bazen varlık, bazen darlık, bazen sağlık, bazen hastalık, mevkiyle makamla, şanla şöhretle imtihana tabi tutarız diyor. Evlatla imtihana tabi tutarız. İnanıyorum ki bizim imtihanımız böyledir yani. Tıbbi açıdan elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. Hala yapmaya gayret ediyoruz yani. Demek ki bu böyle olacak yani. Bu teslim olmaktan başka bu işin bir çıkar yolu kalmadı diye düşünüyorum. İki, iyiyken iyi de hastalanınca terk mi etmek lazım? İhanet mi etmek lazım? Aynı duruma ben de düşebilirdim. Yani eşimle evlendiğimizde oldukça sağlıklıydı yani. Ve nikah şüphesiz yani birbirinin darlıkta, varlıkta, sağlıkta, hastalıkta birbirini omuzlamaktır, kucaklamaktır, hayatı paylaşmaktır yani. Şimdi o gün iyiydi. O nikahla birlikte evlilik müessesesini kurduk yani. Çok güzel günlerimiz de geçti ama işin burasında imtihan sırrı bu sıkıntıyı yaşamak da varmış demek ki diyorum. Ve değil 9 yıl yani kaç 19 yıl, 29 yıl, 39 yıl da olsa taşırım. Zaten hani ben eşime karşı yaptığım bu hizmetimle, bu görevimle normal olan görevimi yaptığımı düşünüyorum. Birinci derecede Cenab-ı Hakk'a karşı kulluğun gereği eğer kaderi ilahi imtihanın böyleyse ona boyun eğmek. İkinci noktadan da nikahın gerektirdiği verdiğim sözü tutarak eşime sahip çıkmak.
Bunlar benim sıradan inanarak yaptığım şeyler. Bu nedenle ben haber konusu olarak öne çıkmak, ismimin duyulmasını bile istemedim. Ya gece uykunu alamıyorsun, ya gündüz istirahatını yapamıyorsun. Özellikle ben bir dostumu, bir arkadaşımı ziyaret edeyim de şöyle bir rahat rahat oturayım diyemiyorum yani. Çünkü evde beni bekleyen bir görev, bir hizmet oluyor. Öyle bir durumda en kısa zamanda çarşıysa, pazarsa, hastaneyse, postaneyse işimi bitirip evime dönmeye gayret ediyorum.
Eşi.
Allah razı olsun. Memnunum ben de. Allah ona da hastalık, sağlık vermesin. Güç kuvvet versin derin yavrum. Ne diyorsun?
E, nasıl
Ha dediği gibi tabii önceden de bu yürüyememe halim benim işte tam asıl ana yürüyüşüm. Şimdi yatılı 15 sene oldu tam. Oğlumu evlendirdikten sonra, onun düğününden sonra oğlum. Önceleri asılsız yürüyordum. Ne bileyim, doktora yine gidip geliyorduk, tedaviye gidiyorduk. Bu kadar oldu artık. Bu kadar olacak.
Ne deniyor bu hastalığın ismine, neymiş sizin şey?
Romatik artrit, eklem romatizması. Ama sonra şekerin oldu, tansiyonun oldu, kolesterolün oldu. Şimdi bir da kalp çıktı işte, kalp krizi geçirdim. Benim kortizonları bile kestiler. O zaman temelli ben yığıldım kaldım. Hala da bir toplanamadım. Önce ben şöyle kayıyordum mesela, buralarda yürüyemiyordum ama arabama biniyordum. Şimdi arabaya binemiyorum. Elimden gelse yine verin, ne olacak? Ben oturduğum yerde bak şu örgüler var masanın üstünde. Onlardan örüyorum. Torunlarımın dördünü ördüm. Geline de ördüm. Akrabalara hep ördüm. Hediye ördüm çoğuna. Evvel 2 sene önce de parayla ördüm. Burs verdim ona. Talebe için. 5 tane altta üniversite talebemiz var.
Altı şu anda.
3 tane yanımızda var. Biri misafir Aslı kızım. İkisi devamlı yanımızda kalıyor. Biri okula gidiyor. Birisi dershaneye gidip geliyor. İşte kapımız açık. Ev sizin diyoruz, mutfak sizin diyoruz. Girip çıkıyoruz, yiyip içiyoruz beraber. İkisi yukarı yatmaya çıkıyorlar. Beşi aşağıda kalıyor. Her ihtiyaçlarını hani görebiliyoruz. Beyim olsun. Hani benim yapabildiğim şeyleri yapmaya gayret ediyoruz.
Nasıl?
Oya, mekik <laughs> oyası yapıyorum ben. Ama şimdi şu ara yapamıyorum da işte evvel sene bile bayağı da yaptım işte. O zaman burs verdiydim onun parasını.
Onları yapıyorum işte yengem.
Bunlar satılıp öğrencilere burs olarak mı ödeniyor?
Evet.
Onu,
Satıyorum. Parasını burs olarak veriyorum. Tabii zaman zaman böyle ne bileyim üzüldüğün oluyor ama devamlı kendime Allah'ıma şükür dert etmedim. Mevla derdini verdi ama sabrını da verdi çok şükür elhamdülillah. Hiç namazlarımı geçirmedim. Tesbihlerimi devamlı çektim. Mesela benim günlük okuduklarım vardır.
evet. Dua ediyorsunuz yani.
Yasin'in ilk sayfasını, Amener Resulü'yü onar defa her gün okurum. 40 tane Ayet-el Kürsi okurum. 40 tane Fatiha'yı. Nasları, felakları, Kulhu Allah'ı hepsini 40 defa her gün okurum. Unutmadıktan sonra. Her gün okurum Allah'ın izniyle.
Peki
Namazlarımı oturarak kılıyordum. Şimdi böyle fazla oturamıyorum. Yatarak kılıyorum. Teyemmümle. Orada tuğlam vardır şu yatağımın üzerinde. Onunla teyemmüm abdest alıyorum. Onunla kılıyorum.
yani bir isyan içerisinde olmuyorsunuz.
Allah'ıma şükür. Allah ettirmesin. Kime isyan edeceğiz ki yavrum? Elimizden gelen hiçbir şey yok. Zaman zaman tabii üzüntü duyuyorum.
Üzülüyor musunuz yani ben?
Tam emekli oldu. Biz ona hizmet edeceğimiz ev hanımıyız. O bize diyor. Tabii insan üzüntü duymaz mı? Eşine bir kahve yapmayı, çay yapmayı. Çocuklarım geliyor mesela. Onlara bir şeyler hazırlamayı istiyorum ama ona da şükür. Allah'ım beterinden saklasın. Rabbim ehli imana acil şifalar versin. Ve kimseyi yatırmasın yavrum.
Peki sizin de söylediğiniz gibi yani eşinize emeklilik döneminde rahat ettirmek isterdim dediniz.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz eşiniz gibi yani bazen aileler arasında kavgalar oluyor işte bu tür durumda eşini bırakıp gidiyor, ayrılıyor. Size bu dönemde destek çıkıyor. Bu konuyla gerçi söylediğiniz
Tabii Allah'ım razı olsun. Allah'ım razı olsun. Başka bir şey diye ne diye yavrum? Dediği gibi mesela o da olabilirdi. Ben de Allah'ın izniyle bakardım yani, öyle bir hiçbir niyetim olmazdı. Allah şahidim yani.